Şöyle. YouTube'da da canlı yayın şimdi başladı. Biz şimdi kaydı da başlatıyorum. Şöyle kayıt butonunda başladık. Biz bugün Para Cüzdanı adlı parçayı okuyacağız. Ses geliyor mu? Öncelikle onu soralım. Sesimi alabiliyor musunuz? Yani ses geliyor olması gerekiyor. Güzel. Tamam. YouTube'da da aynı anda yayındadır. Dileyen orada izler, dileyen burada, fark etmez. Dolayısıyla böyle de güzel bir imkan oldu. Bazı kişiler belki yani Zoom'u yükleyemiyordu. Ya da Zoom çok sağlıklı görmüyor olabilir. Nitekim geçen senelerde böyle olmuş. Geçen sene de biz canlı yayın yaptığımızda bazı arkadaşlar dedi işte biz Zoom'a çok rahat değiliz Zoom'da. Acaba Zoom dışında bir şey kullanabilir misiniz demişlerdi. Onlara da güzel bir imkan oldu. Hemen şöyle başlıyorum. Önce kalem aracımı alıyorum. Burada bizim yapmak istediğimiz ne evvela? Yani sürekli gramerle uğraşıyoruz. Biraz böyle manaların içerisine dahil olalım. Bu manaları da şöyle yapıyoruz. Biz evvela bunu inceleyeceğiz. Şöyle kelimelerini birbirinden ayıracağız. Manasını vereceğiz. Ondan sonra bunun tercümesi var. Tabi birebir tercüme, kelime kelime tercüme mümkün değil. Biz de zaten yani çok bariz hatalar olmasın. Bazı böyle kelime, zamir farkları, zamirin açılması, gizlenmesi onlar çok önemli değil. Yani manaya zarar vermeyecek şekilde biz sonra Türkçesine gideceğiz bu parçanın. O Türkçeden bu Arapçayı biz yazacağız. Şöyle başlayalım. Kisu en-nukudi. Kisu nukud para kesesi. Ya da para cüzdanı diyelim. Aslında kis artık günümüzde cüzdandır. Harece Aliyun. Ali çıktı yevmen. Ali bir gün çıktı. Bu mef'ulu fih diyoruz. Zaman bildirdiği için. Bir gün Ali çıktı. Ma'a ahihi liyel'aba. İkisi oynasın diye. Li'en yel'abadır aslında bu. Yel'abani. Burada bir nun var iken burada lamdan sonra bir gizli en var. O onu nunu düşürüyor. Yani bunu nasb yapıyor bu muzari fiili. Dolayısıyla ikisi oynasın diye kardeşiyle beraber çıktı. Harace Aliyun yevmen ma'a ahihi liyel'aba oynasın. Ma'a rifakihima. İkisinin arkadaşları, yani arkadaşlarıyla oynamak için kardeşiyle birlikte Ali bir gün çıktı. Bakın böyle çevirdim. Ve kâne fi ceybi Aliyin, Ali'nin cebinde, bakın kahramanımız Ali ve parası olan da Ali'dir. Abidir herhalde. Tabi kardeş Belki de küçük kardeştir, neyse. Fi ceybi ve kâne fi ceybi Ali'in, Ali'nin cebinde var idi. Kisun bir cüzdan. Şimdi bu nekiredir. Nekireden sonra gelen onu niteleyen cümleler ne hüküm alır? Sıfat hükmünü alır. Marife olsaydı hal hükmünü alacaktı. Biz bu farkı yapalım. Yani bir nekireden sonra bir cümle gelse onu tanımlayan bu sıfatı oluyor. Dolayısıyla Ali'nin cebinde vardı bir cüzdan. Şimdi cüzdan niteleyecek. Kisun cema'a fihi tis'ate kuruşin, devam ediyor nitelemeye. Kâne kad vefferaha mimma yehuzu min ebihi. Bu sefer kuruş kelimesini tanımlıyor. Yani kuruş kelimesini bu sefer sıfatlıyor. Yani kuruş, o kuruş hangi kuruşlar? Kâne kad vefferaha, toplamış onları, mimma yehuzu min ebihi, babasından aldıklarıyla veffere, biriktirmiş olduğu kuruşların 9 kuruşu biriktirdiği, içine koyduğu cemafi cüzdanı Ali cebinde idi. Velhasıl böyle oldu. Yani Ali'nin babasından alarak biriktirmiş olduğu 9 kuruşunun içinde bulunduğu cüzdanı cebinde idi diyoruz. Evet, devam edelim. Ve beynema kâne yel'abu ve beynema dığı vakit. Kâne yel'abu oynadığı vakit bi kuretil kademi, futbol yani ayak topu. Bi kuretil kademi futbol oynadığı vakit kâne yel'abu, bu artık bunun hani zamiri huvedir. Artık Ali bizim kahraman Ali'dir. Dolayısıyla beynema kâne Aliyyun yel'abu, böyle anlayalım. Ali oynadığı vakit bi kuretil kademi futbol ma'a rifakihi arkadaşlarıyla sakatal kisu, cüzdan düştü. Yani o oynadığında cüzdan düştü. Min ceybihi, cebinden cüzdan düştü. Ve huve la yeş'uru, o farkında değildi. İşte bu da kimi niteliyor ve huve la yeş'uru? Ali'yi niteliyor. Ali nerede? Gizli zamir. Kâne'nin yel'abunun altında gizli. Yel'abu huve. Bu marife olan huve'yi nitelediği için haldir. Ve huve la yeş'ur. Onun hali de şuurunda değildi. Farkında olmadığı bir halde Ali futbol oynarken, bu arada bir çizgi yedik, hemen onu düzeltelim. Unutmuşum kapatmayı. Zoom'da katılımcılar çizebiliyor. Onu kapattım. Ondan sonra silmeyi de yapayım. İyi, yani bir hatırlatma olarak çizmiş. Teşekkür ederim. Tamam.
Galiba bu çizim şeyde YouTube'da görünmez herhalde de. Neyse. Evet. Yani onun halidir bu. Ve huve la yeş'uru. Zaten bize bu metinde bir nevi onu da şey yapmaya çalışıyor. Sezdirmeye çalışıyor. Yani beyneme kâne yel'abu, Ali futbol oynadığı vakit arkadaşlarıyla sakatel kisu, cüzdan düştü. Cebinden cüzdan düştü. Ve huve la yeş'uru. Ali farkında olmadığı halde cebindeki cüzdan düştü. Sakatel kisu min ceybihi. Evet, cebinden düştü o. Yani sakate min ceybi, cebinden düştü. Feltakatahu ahuhu. İltakate onu aldı yani. Onu tuttu. Onu aldı diyelim. Feltakatahu. Buhu kise gider. Cüzdanı aldı. Ahuhu kardeşi cüzdanı aldı. Ve vada'ahu ve onu koydu. Fi ceybihi. Cebine koydu kardeşi. Niye koydu? Niçin? Liyanzure. Baksın, nazar etsin, izlesin. Maza yef'alu. Ne yapacak Ali? Ali ne yapacak diye baksın diye, yani Ali'nin ne yapacağına bakmak için, ona nazar etmek için Ali ne yapacak diye onu test ediyor. Onu aldı. İza arafe enne kisehu kad sakate. Yani bu da Ali'yi bu sefer onun halini bildiriyor. Ali şu haldeyken ne yapacak? Maza yef'alu. Ali ne yapacak? İza arafe enne kisehu kad sakate. Evet. Düştüğünü, yani cüzdanının düştüğünü öğrendiği vakit, yani fark ettiği vakit Ali ne yapacak diye ona nazar etti, ona baktı. Burada enne iki tane cümleyi bağlayan bir harftir. Arefe bir cümledir. Keysuhu kad sakate mübteda ve haberdir. Keysuhu mübteda, kad sakate düştü. O da haberidir. Tabi enne, inne gibi iş yaptığı için onu enne keysehu şeklinde çevirmiş. Yani isim cümlesini fiil cümlesiyle bağlamış enne. Biz de tabi kelime-i şehadette de bu enneyi kullanıyoruz. Yine iki cümleyi bağlıyor. Eşhedü bir cümledir. Ben şahitlik ederim. Enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun kulu ve Resulüdür. Yine Muhammedun abduhu ve resuluhu isim cümlesidir. Eşhedü de fiil cümlesidir. Yani ennenin burada pozisyonunda söylemiş oldum. Yani demek ki Ali'nin bildiği vakit, yani öğrendiği vakit, cüzdanının düştüğünü öğrendiği vakit ne yapacağını görmek üzere ona baktı. Bakmak için cebine koydu. Uzun bir cümledir aslında. Bugün zor cümleler var. وَلَمْ yurid.
İstemedi, irade etmedi. En yukaddimehu, ona takdim etsin, ona versin. İleyhi, Ali'ye yani. Yani o yukaddimehu cüzdandır bu. Yani lem yurid, istemedi en yukaddimehu ileyhi. Ali'ye cüzdanı vermek istemedi. Fil hal, yani mevcut halde, yani henüz onu vermek istemedi yani çünkü izliyor. Bel erade, bilakis istedi ki, yani bu kardeşi çok uyanık. Erade en yuş'irehu, onu şuurlandırsın, onu uyandırsın. Bil elemi, yani ona hissettirsin. Yuş'ir burada hissettirsin. Yuş'irehu bil elemi, ona üzüntü hissettirsin. Onu üzsün. Niçin? Li fakti derahimihi. Kaybettiği parasına üzülmesini hissetmesini istedi. Yani onun elem duymasını, kaybettiğinden elem duymasını hissetmesini istedi. Çünkü bir insan kaybettiğiyle üzülmese bunun sonu berbat. Yani insan üzülecek ki bunun için dikkatli olsun, bir daha kaybetmesin. Dolayısıyla böyle bir ona bir şuur vermek istiyor, hissettiriyor bu üzüntüyü. Niye hissettiriyor peki? Key. Key şunun için ki yahterise, dikkatli olsun ba'de zalik. Ondan sonra daha sonra dikkatli olsun. Ve la yagfule, ve bir de key la yagfule. Yani bu key hem yahteriseyi fetha yapmış mensup. Yine keyden sonra bir yani key de en gibi iş yapar. Yani en de muzari fiilinin işte öncesine geldiği zaman onu nasbeder. Bu da muzari fiildir. Yagfule, yani gafil olmasın, la yagfule. Bunu da yine fetha yapan keydir. Yani bu vav, bu la yagfule cümlesini, fiil cümlesini keye atfediyor. Yani daha doğrusu yahterise atfediyor. Onun yerine onun hükmünü almış dolayısıyla. Ve dikkatli olsun bundan sonra için bir de ve la yagfule anil inayeti bi hifzi ma ma'ahu. Yani yanında olanın muhafaza etme konusunda daha yani dikkatli olmaktan gafil olmasın. Yani inayet burada gözetmek, dikkat etmek, korumak, korumak da diyebiliriz. Mesela Allah'ın inayeti, Allah'ın koruması. Dolayısıyla ma'ahu, ma ma'ahu, yanındaki şeyi muhafaza etmeyi, yani onun muhafazasını işte korumayı, yanındaki şeyi korumayı öyle diyeyim. İnayet B harfi C ile beraber kullanılır. Yanındaki şeyi korumaktan gafil olmasın diye bunu yaptı. Tabi de daha dikkatli olsun diye yahtarise. Peki velemma feraga Aliyun, Ali feraga min harfi ceriyle kullanıldığı zaman bitirmek anlamına geliyor. Feraga min.
Ve lemma feraga Aliyyun dığı vakit. Bu lemma eğer mazi fiilin başına gelse dığı vakit. Tıpkı ba'dema, hinema gibi o da dığı vakit. Lemma feraga Aliyyun minel la'ibi, bitirdiği şey nedir? Oyun. Feraga minel la'ibi, oyunu bitirdi. Oyunu bitirdiğinde lemma, oyunu bitirdiğinde Ali ne yapmış? Alime, anladı ki, bildi ki enne kisehu, cüzdanı, yine alime bir cümledir. Kisehu kad fukide, bu da ikinci cümledir. Enne ikisini bağlıyor. Yani cüzdanının kaybolmuş olduğunu bildi. Evet. Oyunu bitirdikten sonra ve lemma feraga minel la'ibi. Oyunu bitirdikten sonra feahaze, hemen, yani bunu fark eder fark etmez fe ile bağladığı için demek hiç vakit kaybetmeden, fe'nin böyle bir atıf özelliği var. Vav'dan farkı, sümmeden de farkı. Sümme aradan çok vakit geçtiğine işarettir. Vav vakitle çok ilgili değil. Ama fe geldiği zaman hemen ardından, yani bu fiilden nere fiilimiz? Alime. Alimeyi yapar yapmaz fe yapmış. Yani ehaze başladı. Niye buna başladı manasını verdim? Çünkü fiil bu değil. Fiil ehazeden sonra gelen yebhasudur. Tabi yebhasu an. Bahasa an aramaktır. Harfi cer ile beraber. Ve fe ehaze yebhasu anhu. Ve hemen onu aramaya başladı. Evet, hemen manasını bu fe'den dolayı verdim. Ve hemen onu aramaya başladı. An kisin yani. Ve yes'elul evlade, çocuklara sordu. Yani sormaya başladı. Yani bunu ehazeyi bu yes'elu'ya da vereceğiz. Yani ehaze yes'elu ve sormaya başladı. Çok güzel oldu. İyi. Bu vav'ı, yani o atıf harfi de, atıf harfleri çok önemlidir. Yani nereye bu yes'elu'yu nereye atfedeceğim? Yebhasu'ya atfedeceğim. Yebhasu'ya atfetsem ehazeye de mana olarak atf olur. Dolayısıyla ehaze yeb'asu anhu ve ehaze yes'elu el evlade. Ve çocuklara sormaya başladı. O çocuklar kimdir? Ellezine kanu ma'hu. Yanındaki çocuklara sormaya başladı. Felemma, yine sonrasında mazi fiil gelmiş. Güzel. Dığı vakit. Felemma yeise, ümitsiz olduğu vakit. Ümitsiz olduğunda neyden dolayı? Minel usuri aleyhi. Onu bulmaktan. Yani eser ala, onu buldu anlamına geliyoruz. Onu işte elde etti anlamına. Elde etmek diyeceğiz. Yani onu elde etmekten, onu bulmaktan, yani eser ala harfi cerle kullanılıyor. Onu şöyle işaretleyeyim. Yani ala ile beraber bir fiildir. Yani harfi cerler çok çok önemli bir konudur. En önemli noktası da ben fiillerle hangi harfi cer kullanılacak onu görüyorum. Dolayısıyla yani pek çok Arapça öğrencisi yani bu konuda sıkıntı çekiyor. Ben hangi fiili hangi harfi ceri kullanacağım? Böyle göre göre eser ala, ondan sonra geçiyordu. Feraga min mesela bitirmek. Örneğin suyu içtiniz bitirdiniz. İşte feragtu minel mai, suyu bitirdim gibi. Yani böyle harfi cerli kullanımlar önemlidir.
Ona dikkat edelim. Ye ise minel usuri aleyhi. Yani ala kisin. Burada kistir. Yani cüzdanı bulmaktan, elde etmekten ümitsiz olduğunda felemma tam o vakitte hemen diyoruz hazine huznen şediden. Sıfattır, mevsuftur. Şiddetli bir hüzün ile üzüldü. Hüzüne girdi. Şiddetli bir üzüntüyle üzüldü Ali. Ve huna tekaddeme. İşte o sırada. Bakın huna eğer, yani orada normalde burada demektir normalde huna da. Eğer huna fiilden önce gelse işte o sırada anlamına gelir. İşte o vakit anlamına gelir huna. Yani bu mekan olarak değil de vakit olarak bu sefer mana olur. İşte o sırada huna, işte o sırada çünkü fiil geliyor. Tekaddeme yöneldi, gitti nahvehu ona doğru, yani Ali'ye doğru. Tekaddeme nahvehu ehuhu, işte failimiz. Ehu. Kardeşi, yani onun kardeşi, Ali'nin kardeşi tekaddeme yöneldi, nahvehu Ali'ye doğru yöneldi. Herhalde verecek cüzdanını, vicdanı artık sızladı. Ve a'tahu ve ona verdi el keyse cüzdanı. Ve kâle ve dedi ki kardeşi lehu Ali'ye dedi ki ya ahi, ey kardeşim, kun eksere çok ol. Çok ne demek? Ne konusunda çok ol? Üzüntüde mi çok ol? Efendime söyleyeyim para toplamakta mı çok ol? O anlaşılmıyor ya. İşte bu eksere kelimesini açmak lazım. Onu açan temyiz olur. Dolayısıyla intibahen, yani hangi ciheti bir kapalılığı açıyor mu intibah? Evet. O zaman ben temyiz diyeceğim ona. Dolayısıyla kun eksere çok ol intibahen, uyanık olarak. Yani daha dikkatli ol demek istiyor. Ve eşedde yine şiddetli ol. Hangi konuda şiddetli ol? Yine bir temyiz inayeten işte korumak noktasında. Bima ma'ake. Yanındakini, yanındaki şey ma'ake, ma ma'ake yanındaki şey. Tabi ana b harfi C ile kullanılır. İnayet mastar da olsa yine B ile kullanılır. Yani yanındaki şeyi koruma daha şiddetli ol, daha koruma işte özelliği fazla ol. Öyle diyelim. O da yani çok anlamına, eksere anlamında diyebiliriz. Biz bu şekilde metni bitirdik. Şimdi ben yani kaç dakika kaldığına bir bakayım. Şöyle vaktimiz biz buçukta başladık. Evet, 25 dakika. Devam edelim biraz daha. O zaman şöyle yapalım. Bu kelimeleri bugün inceleyelim devamında. Biz kelimeleri de hallettikten sonra inşallah Sonra yarın Türkçesini Arapçaya çevireceğiz. Şöyle kis, ben şunu özellikle bir daha belirteyim. Siz ezber yaptığınız zaman kelimeleri hafızaya aldığınız zaman mutlaka isim ise çoğuluyla birlikte, fiil ise mazi muzari mastarıyla birlikte ezberleyeceksiniz. Kis, artık o kadar çok kisi orada gördük ki metinde cüzdan, ekyas çoğuludur. Kisul nukud, para cüzdanı, para çantası öyle. Nakdun nukudun, nakit diyoruz ya, nakit, nakt. Aslında nakttir Türkçe'de. Şimdi Arapçadaki pek çok kelime mesela katıl. Bakın katıl. Aslında Arapçada katıl, Türkçe'ye katıl diye geçmesi lazım. Katıl. Bakın katlun. Mastardır. Şöyle katlun. Yani Türkçe'ye geçirirken nasıl geçiriyor? Diyor katil. Yani bir katil işledi. Bir katil işledi. Katil değil, katil. Bu da öyle yani. Nakt aslında nakıttır. Türkçe'de nakıt demesi lazımdı. Arapça nakit diyoruz ya. Nakıt. Şöyle. Nakıt. Ne yapıyorlar? Bir i veriyor ki daha söylemesi kolay olsun. Nakid olması lazımken sonra bu d'yi de t yapmışlar. Neyse. Yani böyle nakit oluyor. Bunu da söylemiş olayım. Yani nakit kelimesi Arapça bir kelimedir ve nakit de değildir, naktır. Evet, nakt para demek. Nukut paralar. Harace yahrucu dammelidir ortası. Özellikle ortaya dikkat edeceksiniz. Çünkü niye? Yahrucunun emri uhruc gelir. Dammesini gördükten sonra orta dammeyi. Huruc çıkıştır. Yevmun eyyam çok görülmüş bir kelimedir bu. Yevm eyyam. Yevmen yine bu sefer mef'ul yani zaman zarfı mef'ulu fih olduğu zaman yevmen gelir. Ma'e bu da beraber. Ehun ihvetun ihvanun iki şekilde. Hani diyorlar ya işte ihvan kardeşler demektir. İhvetun da kardeş demektir. Ehunun çoğulları. Laibe yel'abudur ortası. O zaman bunun emri nasıl gelir? İl'ab şeklinde gelir. Ortayı bilmek o anlamda önemlidir. Laiben yel'abani iki kişi oynuyor. Liyel'aba iki kişi oynasın diye. Rafik, rifak. Rufaka olarak da bazen geçiyor. Evet, rafik, rifak. Ceyb, ceptir. Cuyub çoğuludur. Cem'a, yecma'u ortası fethalıdır. İcma' emri gelir. Cem'an, cemetti diyoruz Türkçe'de. 9 tis'undur. Tis'atun da müennesidir. Yani daha doğrusu bu müzekker için değil, bu müennes için gelir. Yani mesela işte 9 tane pencere deseniz tis'u nevafizin olur. Nafizenin müennes olmasına rağmen tis'u gelir. Müzekkerde tis'atu gelir. Çaprazdır, terstir. Kırş, kuruş. Biz Türkçe'de kuruş diyoruz. Aslında kuruş çoğul bir kelimedir. Onun müfredi kırştır. Veffere biriktirmek. Yuveffiru. O zaman veffere tef'il babı olduğu için bunun emri veffir olur. Yani biriktir. Tevfir onun mastarı. Ehaze ye'huzu gelir. Bunun emri huz. U'huz çok zor oluyor dile. U'huz olmaz. Huz.
Evet. Ebun, abaun çoğulu. Beynema yine dığı vakit. Hinema da öyledir. Ba'dema da öyledir. Lemma da öyledir. Kuretun toptur. Kuretun kuratun, kurat. Toplar ya da kuren, o da toplar. Kadem, akdam, ayaktır o. Kuretul kadem futbol. Sakata düştü. Yeskutu o zaman uskut. Düş demek olur. Sukut Türkçe'de var. Sukut etti diyoruz. Şa're yeş'uru ve huve la yeş'uru. O hissetme, yani o hissetmediği vakit, yani farkında olmadığı vakit. İl takate almak, yerden almak. Mesela lakit diye bir fıkıhta konu var. Lakit. İltakate aldı. Yeltakitu o zaman iltakit diye emri gelir. İltikat onun masdarıdır. Veda'a yeda'u burada vav düşüyor. Yevda'u denmez. Vav düşmüş. Veda'a koydu. Yeda'u koyar. Ved'un ved'an mastardır. Nezere yanzuru nezren unzur denir. Ortası dammeli olduğu için. Tabi nezere ila ile kullanılır. Liyanzure <clears throat> baksın diye. Bakması için maza ne neyi bu fiilin öncesine gelir. Maza işte ketebte ne yazdın? Feale yef'alu o zaman if'al olur. İza dığı vakit. O da yine hinema ba'dema ondan sonra lemma gibi iza da öyledir. Arefe ya'rifu bilmek demektir. İrfan mesela Türkçe'de var. İrfan diyor, çok irfanı yüksek birisi. Marifet de yine mastardır. Erade yuridu iradeten lem yurid istemedi. Burada yuridudaki y düşüyor çünkü dal sakin, y de sakin, y düşer. Yurid. Lem yurid. Kaddeme sunmaktır, takdim etmek. Zaten bakın takdimen mastarının ismini Türkçe'ye almış. Takdim etmek. Filhal yani hemen şu halde yani derhal anlamına geliyor. Ben bunu mevcut hal diye dedim. Derhal anlamına geliyor. O da aynı şekilde. Mevcut halde. Filhal. Bel aksine şa'are hissetti. Yeş'urudur, uş'ur hisset. Eş'are hissettirdi bu sefer. Onu bir ana ettirgen yapıyor. Şa'are, eş'are. Eş'are fulanen b bir şey hissettirdi. Mesela eş'are Ahmedu Zeyden bisururi. Ahmet Zeyd'i işte mutlulukla hissettirdi. Velhasıl eş'are Tahirun, örnek var. Eş'are Tahirun sadikan bil elemi. Tahir Sadık'ı üzdü. Acı hissettirdi. Fekade şey'e bir şey kaybetti. Yefkidu gelir. O zaman emri ifkid olur. Fakden, fikdan. Fekade Tahirun kitabı. Tahir kitabını kaybetti. Fakdun kayıp, yitik demektir. Evet. Dirhem, derahim gelir. Paradır o da, para birimi. Key için diye. İhterese dikkatli olmak. İhteris. Hani haris var. Belki duymuşsunuzdur. Bekçi demektir. Haris. Sinle, satla değil. Ba'de yine sonra anlamına gelir. Gafele yagfulu gaflet. Türkçe'ye geçmiş, mastarı geçmiş. Genelde kelimelerin tabi mastarı geçiyor Türkçe'ye. Gafele yagfulu gafleten. Şöyle devam ediyoruz.
Uniye bil emri, yani ilgilenmek bir işle. Yu'na bu sefer yine tabi bu meçhul bir fiildir. Uniye, yu'na meçhuldür. Anyen yani bir şeye özen göstermek anlamına gelir. İşte unitu bil kitabi, kitapla ilgilendim. Yani burada yani meçhul fiil olarak bu kullanılır. Aneytu yani malum fiil kullanılmaz. Unitu bil kitabi, kitapla ilgilendim anlamına geliyor. Uniye yine bakın meçhuldür. Yani öncesi dammeli, ikinci harfi kesralı olduğundan hemen meçhul olduğunu veriyoruz. Uniye Tahir bi umurin, Tahir işlerle ilgilendi. Menzilihi, yani ne işleriyle? Umuri menzili, evinin işleriyle ilgilendi. Uniye bi. Uniye'yi B ile kullanıyoruz. İki üç kelime daha verip bırakacağım. Sonra sizin sorularınızı alacağım. Hafize yahfazu hifzen. Muhafaza etti, muhafaza ediyor, muhafaza etmek. Yahfazu olduğu için ihfaz emri gelir. Key, bakın ve key la yagfule, ki gafil olmasın. Anil inayeti bihifzi. Ba, yani bir şeyi muhafaza etmekten gafil olmasın. Korumaya özen göstermek. Bunu inayeti biz özen göstermek diyelim. Yani hifzde korumaktır. Ana inayeti bi muhafazaya özen göstermek. Muhafazaya özen göstermek. Bir şeyi muhafazaya özen göstermekten gafil olmasın. Bakın şeyi korumaya, muhafaza etmeye özen göstermekten gafil olmasın. Çok güzel oldu. Demek ki inaya özen göstermek. Ma'ahu, tabi bu ma ma'ahu, ma'dan sonradır yanındaki şey. Lemma yine indema, hinema, ondan sonra ba'dema, onlar gibidir. İza yine öyleydi. Biz burada feragada duralım. Feragada duralım. İnşallah yarın feragayı, bu sayfayı, bunu 3 sayfa bir kelime çalışması yapacağız. Ve ardından şu Türkçeyi biz Arapçaya çevireceğiz. Arapçaya da inşallah yani birebir çeviri. Zaten bunu az önce okuduğumuz metinden Türkçe'ye çeviren de birebir moda mod çevirmemiş. Moda mod çeviri zaten beklememek lazım. Çünkü dil önemli olan ifadeni düzgün yapabilmektir. Biz de yarın inşallah bunu yapacağız. Ben burada YouTube'daki yayını da şimdi kapatacağım. Ama bu Zoom yayınımız devam etsin. Bir sorunuz varsa chat kısmına yazabilirsiniz. Ben sorularınıza yanıt verebilirim. Ben şöyle YouTube'daki canlı yayını bitiriyorum. Katılan kişilere teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuştur. Yarın tekrar.